Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Nitrado Minecraft için sürekli etkinlikler yapıyor. Ancak artık unturned kullanıcıları için de güzel etkinlikleri Eflin'in Dünyası.
Aynen arkadaşlar, kısaca bir Eflin ablayı da duymuş olduğunuz 5-6 saniyelik. Arkadaşlar bazılarınız biliyor, bazılarınız bilmiyordur. Ben kısaca bir özet geçmek gerekirse O Ses Unturned geliyor diyeceğim. Şimdi aklınızda bir şeyler oluşmaya başladı gibi değil mi? Aynen arkadaşlar, O Ses Unturned geliyor. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Nitrado'nun destek verdi ve buna üstlendi, etkinlikleri üstlenen Eflin ablaya da teşekkür ederiz.
Görüntü değil aga, işimiz eğlenmek. Basarım kazımı ve caddeleri inlet.
Unturned'in gelişimi açısından hani nasıl diyeyim, Unturned'den her şeyden hani sıkılan birisi olarak ben bu farklılıkların gelmesi güzel oldu gibi diyeceğim.
Eksen yok oğlum, birazcık daha sabret. Sana yapar şimdi elim bir trompet. Zalim baba yine çıkmış dağlara.
Çünkü Unturned gelişiyor galiba diyeyim kısacası.
Elindeki mermilerle tek yürek eyvallah. Asayı çağırmıştı, söze çıktım yarıda.
Arkadaşlar bu hani nasıl diyeyim, etkinliğe şimdi nasıl katılacağınızı ve etkinliğin nelerin olduğu ve hani bu etkinlikte, yarışmada nelerin yapılacağı ve ödüllerin nelerin olduğunu ben kısaca özet geçeceğim şimdi.
Ölüm onu bekliyordu o dağların başında. Üstüne başladı insanları taramaya. Bin bir insan içinde de kızlara da baksana. Adama birden güç gelir ve çeker silah omza.
Arkadaşlar hani bildiğimiz O Ses Türkiye'yi hani herkes biliyordur diye söyleyeceğim.
Jesus karkalaştı ve de ben de anlamında. Ring sahip çıkar hatıralı saltanata.
O Ses Türkiye'de hani normal bir yarışmacı çıkar, şarkısını söyler.
Hızlı düşer atın boku, anlayanlar anlayanlar. Takımı topladık biz bezelyeyle başkasına.
Hani dönen jürilere seçer ve grubuna girip yoluna devam ederdi.
Haydi şimdi sen de söyle, en çok istemem buna. Aşağı tedirgin dalmıştı ormana.
Aynı şekil O Ses Unturned'de de olacak arkadaşlar.
Gördü içinde bir de aksilerden şaşınca.
Hani jürilerden birinin grubuna gireceksiniz ve yolunuza devam edeceksiniz.
Kırıldısa olur oğlum kargaya kedi köpek.
Finale kadar çıktıktan sonra birinci, ikinci ve üçüncüye ödüller var arkadaşlar.
İmkansız işleri yapar oğlum bu melek. Victory Mafia, Victory Mafia, Victory Mafia.
Hatta katılım Steam grubunda aşağıda link vereceğim arkadaşlar.
Ulan budur lan.
Bu Steam grubuna girdikten sonra etkinlikler kısmına tıkladıktan sonra burada ödülleri ve eğlenceyi kaçırmayın yazısını gördükten sonra <laughs> oraya girince yoruma hani ben katılmak istiyorum gibi yorum yazarsanız veya Eflin ablaya kendisine özelden destek ulaşabilirsiniz.
Victory Mafia, Victory Mafia, Victory Mafia. Ulan budur lan.
Hani yardımcı olacaktır. Ve birinci, ikinci ve üçüncüye şöyle bir ödüller varmış. Hani birinci olan 3 aylık server. Ha bir de şu akıldaki soru işaretlerini ben gidereyim. Arkadaşlar bu ödülü kazandıktan sonra illa unturned server açacaksınız değil. Hani gidersiniz CSGO, Arma 3, Minecraft, hani farklı serverlar da açabilirsiniz. Hani diyeyim. İkinci olana da 1 aylık server verilecek ve üçüncü olana 10 TL'lik hediye kuponu verilecekmiş arkadaşlar. Hani benim bu videoyu çekme amacımı kısaca bir söylersek arkadaşlar, hani Unturned'in de gelişim açısından ve bu desteği de hani destek çıkma açısından bir video çekiyorum arkadaşlar. Bu arada ben de kısaca bir şey söyleyeceğim. Şu an ekrana bir fotoğraf geldi. O fotoğrafı gibi kendinize oyunda fotoğraf çekip bana atarsanız ben o fotoğraflarınızı tek tek alıp klip haline getireceğim arkadaşlar. Hani bu neden böyle bir şey yapıyorum derseniz şimdi hani aklımda bir fikir var ve fikri de ortaya çıktıktan sonra öğreneceksiniz hani neyin olduğunu. Ben kısaca videoyu şöyle bir sonlandırmadan önce bir şeyler demek istiyorum arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.